İtalya'nın güneyindeki Bari kentinde sığınma taleplerine yanıt alamayan göçmenlerle polis arasında çatışma çıktı. Olayda 35 kişi yaralandı. Yaralananlardan 20'sinin polis memuru olduğu belirtildi. Bari kentindeki göçmen kampında kalan yüzü aşkın kişi düzenledikleri protesto gösterileri sırasında çöp kutularıyla araba lastiklerini yaktı. Gösteriyi dağıtmak amacıyla müdahale eden polise taş atan göçmenler kentin sanayi bölgesinden geçen kara ve demiryolları üzerinde barikatlar kurdu.
Chiedono il permesso di soggiorno, chiedono il permesso di soggiorno per motivi umanitari, sono quasi tutti provenienti dall'Africa subsahariana, in gran parte sono lavoratori libici che per la guerra sono fuggiti o peggio migranti detenuti nei campi in Libia di Gheddafi.
Onlar burada kalmak için izin istiyor. Onlar oturma izni istiyor. Onların hemen hemen hepsi Sahra Altı Afrika'dan, çoğu Libya'da çalışan işçiler ya da daha kötüsü Kaddafi'nin kampındaki göçmenler. İtalya'da sığınmacılar ülke çapında zaman zaman protesto gösterileri düzenliyor. Başbakan Silvio Berlusconi'nin hükümetinin yasa dışı göçmenlere yönelik aldığı sert önlemlerin son yıllarda bu sorunun giderek gerilime dönüşmesine neden olduğu belirtiliyor.